102 kilometrelik Konya Karaman hızlı tren hattımızın ülkemize ve şehirlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Konya'dan Karaman'a 40 dakikada, Ankara'dan Karaman'a yaklaşık 2 saat 40 dakikada gelinebilecek ve artık hız bizim konforumuz olacak. Hızlı tren hattı enerjiden zamana, emisyondan bakım onarım faaliyetlerine kadar sadece bu yıl 63 milyon lira tasarruf sağlayacaktır. Bütün mesele ne? Gönül meselesi. Azim. Ya Allah! Bismillah.